Şimdi çekiyor.
Tamam, ben de öyle diyorum. İki sefer öyle ettim.
Şöyle şu Sivas'ın dağları da çıksın. Karların var dün sisi.
Dumanlı dağları da çek.
Vahap abi dur.
Şu suyun başına gel.
Ha. Biraz su içeyim.
Çek, iyice çek.
<laughs> Çek, çek hanım çek.
Getir, getir, getir. O yolda çekip daha getir. Şey getir.
Tüfeği getir şimdi, o yoldalar. Atın ki gidelim şunları getirin.